Merhaba sevgili yükselen akrepler, Ekim ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Sevgili yükselen akrepler, öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve dostlarınızla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin diyorum. Ve şu meşhur açıklamamızı, hatırlatmamızı bu ay tekrar yapalım. Ben ve diğer bütün astrolog meslektaşlarım aylık burç yorumlarını daima yükselen burçlara göre yapıyoruz. Dolayısıyla yükselen burcunuz akrepse doğru yayındasınız. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız doğum tarihi, doğum saati ve doğum yeri bilgilerinizle birlikte internette bulunan ücretsiz sitelerden öğrenebilirsiniz. Doğum saatinizi bilmiyorsanız rektifikasyon danışmanlığı, yani doğum saati hesaplama danışmanlığı ile birlikte benden ya da başka bir astrolog meslektaşımdan doğum saatinizi, yükselen burcunuzu ve doğum haritanızın bütün detaylarını öğrenebilirsiniz diyorum. Hadi gelin, çok konuştuk. Ekim ayında sizleri neler bekliyor şöyle bir konuşalım. Evet, 23 Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda, yani 12. evinizde olacak. 6 Ekim'e kadar Merkür de Terazi burcunda 12. evinizde olacak. Demek ki özellikle Ekim ayının ilk haftasında Merkür neredeyse aklımız fikrimiz oradadır, unutmayın. 12. ev biraz kapalı bir alan. İç dünyamızı anlatıyor, bilinçaltımızı anlatıyor. Arkamızdan çevrilen işleri anlatıyor, gizli saklı işleri anlatıyor. Demek ki biraz melankolik olabiliriz. Biraz takıntılı olabiliriz açıkçası. Biraz güvensizlikler yaşayabiliriz. Acaba bizim arkamızdan bir şeyler mi çevriliyor gibi durumlar olabilir. Biraz geçmişe takılabiliriz. Ama 6 Ekim sonrası Merkür Akrep Burcu'na, yükselen burcunuza gelecek. Güneş de 23 Ekim'den sonra Akrep Burcu'na, yükselen burcunuza gelecek. Zaten Mars da ay boyunca Akrep Burcu'nda, yükselen burcunuzda olacak. Demek ki özellikle 6 Ekim'de başlayan bir enerjiyle birlikte Mars zaten yükselen burcunuzda, hareket enerji demek. Kendinizi ön plana çıkartmak istiyorsunuz, başarmak istiyorsunuz, hareketlisiniz, enerjiksiniz bu dönemde. Ve 23 Ekim'den sonra Güneş de Akrep Burcu'na geçince tamamen artık kendinizi ön plana çıkarıyorsunuz ve insanları etkiliyorsunuz. Göz dolduruyorsunuz ve artık hedeflerinizi, isteklerinizi, ideallerinizi güçlü bir şekilde gerçekleştirmek istiyorsunuz. Ama unutmayın ki Mars'ın olduğu yerde her zaman bir mücadele vardır. Bu dönemde biraz gergin, sinirli, agresif olabilirsiniz. Biraz tutkulu davranayım derken hırslı ve kinci davranabilirsiniz sevgili yükselen akrepler. Aman bunlara dikkat edin diyorum. Geri kalan her şey zaten akışında sizi hızlı bir şekilde yukarıya taşıyacak diyorum. Venüs nerede? Venüs sizin ilişkiler evinizin yönetici gezegeni. Venüs 14 Ekim'e kadar Başak Burcu'nda olacak.
Başak Burcu sizler için 11. ev, sosyal çevreyi anlatıyor. Kalabalıkları, grupları, dernekleri, vakıfları, yardım kuruluşlarını anlatıyor. Demek ki biraz sosyalsiniz Venüs'le birlikte. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Belki de eğer yalnız bir yükselen akrepseniz bu dönemde sosyal çevreden hayatınıza girecek bir ilişki fırsatı da söz konusu olabilir. 14 Ekim sonrası Venüs Terazi burcuna geçiş yapacak. Parayla ve ilişkilerle ilgili biraz sorgulayıcı bir dönem olacak diyebilirim. Ay sonuna kadarki dönem 14 Ekim'den sonra. Sevgili yükselen akrepler, Jüpiter nerede? Yengeç burcunda 9. evinizde. 9. ev umutların evi, uzakların evi, bilginin evi, öğrenmenin evi, yurt dışını anlatıyor, yabancıları anlatıyor, inançlarımızı anlatıyor ve dolayısıyla öğrendiğiniz, bilgilendiğiniz, bilgisel anlamda genişlediğiniz bir dönem. Yükselen burcunuza harika bir açı gönderiyor oradan Jüpiter ve Satürn de Balık burcuna geriledi ve 14 Şubat'a kadar burada olacak. Balık burcu da sizler için biliyorsunuz 5. ev, keyifler evi, çocuklar evi, aşk evi. Aslında su elementi burçlar arasında harika bir üçgen açı kalıbı oluşuyor burada. Biz buna büyük üçgen diyoruz. Hayatınıza bir ilişki çekmek, hayattan keyif almak, gezmek, eğlenmek, yeni şeyler öğrenmek, kendi ufkunuzu genişletmek istiyorsanız özellikle 14 Şubat'a kadarki dönemi iyi değerlendirmenizde fayda var sevgili yükselen akrepler. Sevgili dostlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.